Anne içmek istemiyorum.
Ay döktüm. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Nisa hastalandı.
Arkadaşlar bunu spreyi sıkmak istemiyorum.
Bir şey olmaz anneciğim. Ay, al, al.
Bir şey olmuyor. Çok sağlıklı ama yine de ben hiç kullanmadığım için korkuyorum.
Al anneciğim, şurubunu alır mısın? Bir, iki, hadi anneciğim gel.
A- ağzıma götürmüyorsun.
<laughs> Hadi al, al bakalım.
<laughs>
Gel sen gel kaşığa. Heh. Onu içme anneciğim, su içmene gerek yok. Bunun tadı çok güzel. Tamam mı?
Arkadaşlar bu ilacı şey bebekken içmiştim ben, tadı çok güzel.
Evet arkadaşlar.
Siz de için ilaç çok faydalı.
Bu Prospan öksürüğe iyi geliyor. Nisa hastalandı arkadaşlar. Çok öksürüyor. Ben de bundan aldım. Bitkisel bu öksürük şurubu.
Arkadaşlar biz doktora gitmiştik. Doktor bana portakallı bir tane şurup içirmişti. E, iki dakikalığına öksürüğüm hemen gitmişti.
Evet arkadaşlar, portakallı dediği, evet bir tane şurup vermişti. Kortizonluymuş. Ama bir kereye mahsus verdi. Bir kereden bir şey olmaz dedi. O ne anneciğim? Bir dakika getir göster bakalım.
Şey, a- arkadaşlar şey, hayır bu spreyi değil.
Boğaz spreyi değil mi o? Boğaz anneciğim.
<laughs> Bazı spreyi arkadaşlar.
<laughs> Biraz önce ağlıyordu arkadaşlar. Şimdi <laughs> videoya geçince Nisa gülmeye başladı.
<laughs>
<laughs> Hadi anneciğim.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu kayısılı ve limonlu.
Evet arkadaşlar, bu boğaz spreyi çok güzel ve boğaz spreyinden korkulur mu arkadaşlar?
Korkulmaz arkadaşlar. İlk defa denediğim için ben korkuyorum arkadaşlar. Çünkü hiç denememiştim. Denesem alışırım ama hiç denemedim.
Ama dene anneciğim. Dün bize yaptırmadı, ağladı ağladı, saatlerce ağladı. Sanki bir şey varmış gibi.
Ay.
Tadı da çok güzel bunun, bitkisel bu.
Evet arkadaşlar.
Aa, düştü.
<laughs>
<laughs> Hadi al bakalım. Burada da Nisa'nın yirmi üç Nisan kıyafetleri var. Birazdan açacağız. Onu da videosunu çekeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. E, tokalarım geldi, örtülerim geldi. yirmi üç Nisan'da
Kıyafetin geldi, ayakkabın geldi.
<laughs> ayakkabım da geldi arkadaşlar.
Heh.
Aslında benim e, erkenden gelmişti ayakkabılarım ve elbisem ama bana küçük geldiği için annem onları geri gönderdi, yenisini aldı.
Evet arkadaşlar.
Ben sıkabilir miyim?
Sizinle birlikte açacağız yine. Sen bence sıkamazsın Nisa'cığım.
<laughs> Korkuyorum arkadaşlar, korkudan bir kerecik bile sıkamıyoruz. Arkadaşlar sizin de bu kokuyu koklatmak istiyorum ama koklatamıyorum. O kadar güzel kokuyor ki.
O zaman aç ağzını hemen. Hemen aç anneciğim ağzını. Aç. Bir dakika, aç aç aç.
E tamam, ne var bunda? Boğazına gelmedi ama.
Geldi. Hayır hayır anne bir şey soracağım.
Geldi mi?
Yarısı dilime geldi, yarısı boğazımdan aşağı indi. Lütfen bir daha yapma.
Tamam. Ay ama bu çok güzel. Bir kere daha yapabilir miyim? Çok güzel ama ağzını iyice aç arkadaşlar görsün.
Tamam.
Ay açman lazım anneciğim. Aç. Ay, açabilir misin doğru düzgün?
Açabilirim.
Hadi bir tanem iyice aç. Hay aç, A de, A demen lazım. A de. Olmadı, diline geliyor aşkım. Biraz açman lazım.
Yok yok. Dilime geldi. Şöyle şey boğazıma ineceğim.
Olmaz bir tanem, öyle olmaz. Boğazına, bu direkt boğazına gelmesi lazım. Diline gelmekle olmuyor.
Bir şey söyleyeceğim. Şöyle olsa yani ben dilime sıksam dilimden e, ka- kafamı havaya kaldırsam o benim yavaş yavaş boğazıma iner mi?
Arkadaşlar Nisa güzel güzel çözümler buluyor kendince ama öyle olmuyor maalesef.
Aa,
Bak hemen bunu yapacağız. Burada daha bak burun spreyim var.
tamam tamam bunu geçin, bunu spreyine geçin.
Burun spreyine geçelim.
Evet çünkü
Bunu ama bir kere daha yapalım Nisa'cığım. Tamam mı?
ama zaten doktor iki kere yap demişti.
Hayır ama gelmedi anneciğim boğazına.
Sen, bir şey söyleyeceğim. Sen dün demiştin ki iki kere yapıyoruz ama bir kere de yapabiliriz demiştin. Hani?
Evet, bu bitkisel olduğu için bir şey olmaz. Normalde diğerlerinin sayısı kadar yapılıyor.
Arkadaşlar bunu spreyim böyle.
Bu da burun spreyi.
Ay.
Getir onu sıkayım anneciğim o zaman ilk önce.
Ben sıkacağım.
Getir.
Ben...
Sen sıkamazsın, gücün yetmeyebilir senin sıkmaya. Benim sıkmam lazım Nisa'cığım.
Arkadaşlar bir keresinde videoda bir keresinde bir tane video izlemiştim. Bir tane kızın diketi başka yerdeydi, sıkma sıkma derken e, babası burun spreyini burnuna sıkmıştı. Hiç e, farkında olmadığı için hiçbir şey olmamıştı.
E şimdi sen de farkında olma işte. Ben senin dikkatini dağıtayım. Pat sıkayım hemen. Tamam mı?
Ama nasıl dikkatimi dağıtacaksın?
Dağıtacağım. Mesela bunu alayım ben bir.
Hayır bak şöyle yapabiliriz.
Gel anneciğim.
Ben Barbie'lerime şöyle bir tane Barbie getireyim. O Barbie'ye bakarken sen e, hemen ben sık.
Getir bakalım.
Ben bir iki üç demeden sıkma.
bir iki üç demeden sıkmayayım mı?
Yok. Neden biliyor musun? Daha hazır değilim çünkü.
Tamam hadi anneciğim. Getir aşkım. Bir burnuna değdirir misin sen ucunu? Burnuna değdir. Değdirmen gerekiyor. Değdirmezsen havaya gider.
Ama sen hemen yapıyorsun.
Gözüne gider anneciğim. Değdir. Deliğine değdirir misin burun deliğine? Anneciğim değdirir misin?
Korkuyorum.
Bir şey olmaz anneciğim.
Sık.
Aa, öyle olur mu? Gözüne gelir.
Hayır, ben gözlerimi kapatıyorum.
Burun, burun deliğine. Kapat gözünü, ben yapayım. Kapat. Kapat anneciğim.
Elini tutmadan.
Korkulacak bir şey yok değil mi arkadaşlar? Pıs pıs yapacağım.
Arkadaşlar korkacak bir şey yok ama hiç denemediğim için azıcık korkuyorum.
Hayır, dün yaptık anneciğim. Gördüm bir şey olmadığını.
Tamam.
Değdirir misin burnuna bir tanem? Hadi aşkım.
Ama bir iki üç demeden sıkma.
Olmaz, iyileşemezsin. İyileşemezsin sonra. Değdirir misin deliğine? Burun deliğine değdirir misin Nisa? Burun deliğine değdirir misin? Elimi bırak bakalım benim. Sen burun deliğine değdir.
<laughs> Ben sadece şöyle bileğini tutayım.
Getirir misin Nisa'cığım? Hadi. Ya ama bak böyle gidersen olmaz, gözüne gelir o zaman.
Tamam.
Hadi bir tane. Burun deliğine değdir, deliğine. Arkadaşlar hiçbir şey yok ki bunda. Nisa niye böyle yapıyor anlamadım ben de.
Sık.
Anneciğim öyle sıkılır mı?
<laughs>
Deliğine değdireceksin. Öyle sıkılır. Hadi anneciğim. Gel.
Galiba bu spreyi daha güzel. Bu spreyini hiç sevmiyorum.
Bunda bir şey yok. Hadi anneciğim. Hadi anneciğim. Bir şey yok bunda. Getir.
Ama hemen sıkma, korkuyorum.
Anneciğim hiçbir şey yok bunda. Ne olursun ya. Anneciğim bir şey yok. Hadi bir tane.
Burnuma girdi.
Çek. Çek. Heh. Diğer tarafa şimdi.
Diğer tarafa basak.
Doktor iki tarafa da dedi anneciğim.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu burnumdan bu burnuma gidiyor zaten. Aynı şey.
Öyle değil. Aynı şey değil anneciğim. Doktor bir ona bir ona dedi. Hadi. Hadi getir.
<laughs>
Anneciğim bir şey yok. Lütfen gelir misin?
Çok korkuyorum.
Hadi bir tanem. Arkadaşlar burun spreyinde ne var?
Hadi.
Korkacak bir şey yok arkadaşlar.
Şöyle bir değdireceğiz. Elim verir misin?
Heh.
Şöyle bir değdireceğiz.
Evet böyle değdireceğiz. Evet anneciğim öyle. <laughs> Biraz önce ağlıyordun, şimdi gülüyorsun.
<laughs>
Hadi bir tanem. Hadi aşkım. Hadi anneciğim. Gelir misin buraya?
Arkadaşlar çok değişik. Bir gülüyorum bir ağlıyor. Bir gülüyorum bir ağlıyorum.
Evet, bir gülüyor bir ağlıyor Nisa. Burnuna değdirir misin? Değdir.
Ama hemen sıkma.
Tamam.
Ben bir iki üç deyince daha hazır değilim.
Tamam hadi anneciğim lütfen.
Hasta olmak çok kötü bir şey.
Lütfen anneciğim lütfen.
Bu, bu burnuma değdi.
Diğerine hadi. Geriye gitme bak, geriye gitmemen gerekiyor. Hadi anneciğim.
Ama anne korkuyorum.
Hadi bak bekliyorum arkadaşlar hadi.
Arkadaşlar bana bütün cesaretinizi gönderin.
Hadi anneciğim lütfen. Geri çekilmeyeceksin tamam mı anneciğim?
Tamam.
Değdirir misin? Anneciğim değdirmedin. Hadi bir tane.
Burnumu bulamıyorum ki.
Bak böyle yapınca yüzüne geliyor ama gördün mü?
Gördüm.
Arkadaşlar siz öyle yapmayın tamam mı? Burun spreyinde hiçbir şey yok. Burun spreyi çok güzel bir şey yani. Orada hiçbir şey yok.
Evet güzel bir şey ama ben daha yeni alıştığım için korkuyorum.
Ve buna böyle sıkarken geriye gitmeyin. Böyle biraz önceki gibi yüzünüze gözünüze gelir.
Evet arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hepinizi çok seviyorum.
Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.